Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Peki şu konuşulan isimlere bakınca ben açıkçası biraz daha Mourinho'nun sanki Mourinho'nun daha fazla istediği yapmaktan kendi kafasına göre daha fazla yaptığı bir kadro gibi görüyorum. Konuşulanlara da bakın. Jadon Sancho olmayacak gibi görünüyor herhalde, değil mi? Juventus'ta büyük bir olasılıkla anlaşıyor. Deniyor, bilmiyorum son dönemde değişir mi? Jhon Duran yine sanki bana biraz Mourinho'nun aşırı istediği
Nice'teki oğlanı çok istiyor. Onunla görüşmüş zaten.
Gusant.
Evet, yani onunla kendi de görüşmüş. Yani Fenerbahçe'nin bir tane net kenarın dışında bir de böyle kanat forvet, yani sol gibi bir kanat forveti skor yapabileceği.
Skor yapabilecek.
Yani Galatasaray'ın kanatları hep öyledir.
Kingsley Coman olabilir mi bilmiyorum. Galatasaray'da ilgileniyor diyoruz ama iki tane böyle bütçeli.
Vallahi yani Fenerbahçe'nin böyle üst üste 3-4 tane <laughs> oyuncu ya alabileceğini çünkü şaşırırım, çok şaşırırım ya.
Ekonomik olarak mı?
Yok. Ekonomik olarak şaşırmam da ekonomik işi çıktı zaten.
Hı hı.
Bizde kimin ne olduğu belli değil yani. Kimin ne yaptığı belli değil. Limit mimit öyle bir şey yok. Ama öbür türlü Fenerbahçe'nin yani bu kadar hani ben ama şöyle söyleyeyim, savunma dörtlüsünde çok net oyunculara ihtiyacı var.
Ya da beşlisini.
Yani işte 3 değil de ben 4-3 oynayacağını duydum.
İlk planı oymuş.
Hocaya Londra'da başkana 4-3 oynayacağım demiş.
İlk planı oymuş. Evet.
O yüzden Sancho gibi tarzda çizgi oyuncular içeri devrilen kenar oyuncuları istiyor. Yani iki tane ne bir kere sevgili Özgür net yani adamın işi mesleğe bek olan oyuncular alması lazım.
Ha, öyle ileri kanat değil, şöyle Osayi gibi değil.
He, net.
Kostic'i oraya koydunuz mu?
Yani işte ne o da değil. Yani Kostić yaşlandığı için arkaya evrildi. Üçlünün beki oldu.
Bir de dörtlüde Kostić verim alamaz.
Yoksa Kostić Almanya'da biliyorsun sola çıktı.
Transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe kadrosunu güçlendirme çalışmalarını aralıksız devam ediyor. Jhon Duran transferiyle dikkatleri üzerine çeken sarı lacivertli ekip, şimdi de Kolombiya milli takımının bir diğer genç yıldızı Yaser Asprilla için harekete geçti. Teknik direktör Jose Mourinho'nun talebiyle ofans hattında çok yönlü oyuncu arayışına giren Fenerbahçe, Asprilla'yı kadroya katarak kanat ve 10 numara rotasyonunu derinleştirmek istiyor. Futbol direktörü Devin Özek'in bizzat yürüttüğü görüşmelerde ilk temasların olumlu geçtiği öğrenildi. 21 yaşındaki Kolombiyalı yıldız hem sağ hem sol kanatta hem de merkezde 10 numara pozisyonunda görev alabiliyor. Bu çok yönlü yapısıyla Mourinho'nun sistemine birebir uyum sağlayabileceği değerlendiriliyor.
Asprilla'nın Jhon Duran'la Kolombiya milli takımında birlikte oynaması da takım içi uyum açısından önemli bir avantaj olarak görülüyor. Geride bıraktığımız sezonu İspanya La Liga ekiplerinden Girona'da geçiren Yaser Asprilla 33 resmi karşılaşmaya çıktı. Bu maçların 17'sine ilk 11'de başlayan genç futbolcu 3 gol ve bir asistlik katkı sundu. Oyun içi enerjisi, top taşıma yeteneği ve ceza sahasına yaptığı koşularla dikkat çeken Asprilla, gelişime açık profiliyle Avrupa'nın birçok kulübünün radarında yer alıyor. Asprilla'nın Girona ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2028'e kadar devam ederken kulübünün oyuncuyu satma konusunda aceleci davranmadığı ancak uygun bir bonservis teklifi gelmesi halinde görüşmelere açık olduğu belirtiliyor. Oyuncunun güncel piyasa değeri 15 milyon euro civarında seyrediyor. Fenerbahçe cephesi ise bu değerin altında bir teklif sunmayı, ödeme planını taksitlendirmeyi ve ileride satıştan pay önererek transferi makul bir seviyeye çekmeyi planlıyor. Sarı lacivertli yönetim, Asprilla transferiyle birlikte genç ve dinamik bir hücum hattı kurmayı hedefliyor. Aynı zamanda geleceğe yatırım olarak görülen bu transfer, kulübün uzun vadeli planları içinde de önemli bir yere sahip. Asprilla'nın Kolombiya milli takımındaki yükselen grafiği ve potansiyeli, Fenerbahçe'nin bu hamlesini sadece sportif değil, ticari anlamda da stratejik bir yatırım haline getiriyor. Transfer görüşmelerinin önümüzdeki günlerde hız kazanması ve resmi teklifin kısa süre içinde Girona'ya iletilmesi bekleniyor. Eğer anlaşma sağlanırsa Jhon Duran'dan sonra bir başka Kolombiyalı yıldız daha sarı lacivertli formayı giymeye hazırlanacak. Öte yandan Fenerbahçe yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ederken savunma hattına yapılacak takviyeler için rotasını İngiltere'ye çevirdi. Sarı lacivertliler Premier Lig tecrübesine sahip ve serbest statüde yer alan Kyle Walker-Peters'ı gündemine aldı. Southampton ile sözleşmesi sona eren 27 yaşındaki futbolcu şu an bonservissiz durumda bulunuyor ve bu durum Fenerbahçe'nin transfer sürecindeki elini ciddi anlamda güçlendiriyor. İngiliz kaynaklara göre Fenerbahçe yönetimi başarılı sağ bekin menajeriyle temasa geçti ve ilk görüşmeler olumlu geçti. Kyle Walker-Peters'ın da kariyerine Avrupa kupalarında mücadele edecek bir takımda devam etmek istediği, sarı lacivertli kulüpten gelen teklifin ekonomik ve sportif açıdan diğer tekliflerden daha cazip olması nedeniyle transfere sıcak baktığı ifade ediliyor.
Ayrıca teknik direktör Jose Mourinho'nun da oyuncunun çok yönlülüğünü beğendiği, hem sağ hem de sol bekte görev alabilmesinin kadro planlamasında büyük esneklik sağlayacağı belirtiliyor. 2024-2025 sezonunu Championship ekibi Southampton'da geçiren Walker Peters, ligde 35 karşılaşmada forma giydi. Bu maçların neredeyse tamamında ilk 11 başlayan oyuncu 2 asistlik katkı yaptı. Hücuma katkı veren, top tekniği yüksek ve savunma disipliniyle öne çıkan oyuncu Southampton'da sezon boyunca istikrarlı performansıyla dikkat çekti. Takımının yeniden Premier Lig'e dönme hedefinde kilit rollerden birini üstlenen Walker Peters, sezon sonu serbest kaldıktan sonra birçok kulübün radarına girdi. Fenerbahçe'nin bu transferdeki en büyük avantajlarından biri bonservis ödemeyecek olması. Yönetim oyuncuya cazip bir maaş paketi ve imza parası önererek hem ekonomik hem de sportif açıdan cezbedici bir teklif sunmuş durumda. Bununla birlikte oyuncunun İstanbul'a ve Fenerbahçe'nin sunduğu projeyle Avrupa Kupalarında yer alma planına da olumlu yaklaştığı aktarılıyor. Eğer görüşmeler kısa sürede sonuçlanırsa Kyle Walker-Peters Fenerbahçe'nin defans hattındaki yeni parçası olmaya çok yakın. Hem sağ hem sol bekte görev alabilen, Premier Lig sertliğine alışık olan tecrübeli futbolcu Sarı lacivertli ekibin savunma rotasyonuna büyük katkı sağlayabilir. Transferin birkaç gün içinde resmiyet kazanabileceği konuşulurken bu hamlenin kadro kalitesi ve derinliği açısından önemli bir adım olacağı değerlendiriliyor. Diğer yandan Fenerbahçe'nin Marco Asensio için yaptığı teklif de netleşti. Kulübe yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre Sarı Lacivertliler 29 yaşındaki İspanyol orta saha oyuncusu için Paris Saint-Germain'e 15 milyon euro değerinde resmi bir teklif sundu. Asensio'nun PSG ile 2026 yılına kadar devam eden sözleşmesi bulunuyor. Ancak teknik direktör Luis Enrique'nin gelecek planlarında yer almadığı ifade ediliyor. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Aston Villa'da kiralık olarak geçiren Asensio, Premier Lig'de 21 maçta forma giyerken 8 gol ve bir asistlik etkileyici bir performans sergiledi. Sezona Paris'te başlamasına rağmen kadroda düşünülmeyen tecrübeli futbolcunun bu yaz kulüpten ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun da bu transferde bizzat devrede olduğu belirtiliyor. Mourinho'nun Asensio ile iletişim kurarak İstanbul'daki proje hakkında detaylı bilgiler verdiği ve oyuncuya takımda çok önemli bir rol sunacağı mesajını ilettiği öğrenildi. Tecrübeli teknik adamın oyuncuyu hem sportif anlamda hem de kariyer planlaması açısından ikna etmek için yoğun çaba harcadığı vurgulanıyor.
Öte yandan Asensio'nun önünde büyük bir karar var. Kariyerini ve sportif hedeflerini göz önünde bulundurarak Fenerbahçe'ye transfer olup olmayacağına önümüzdeki günlerde kesinlik kazandırması bekleniyor. Sarı lacivertliler bu transferle hem kadro kalitesini yükseltmeyi hem de Süper Lig'de iddialı bir sezon geçirmek istiyor. Yönetimin ve Mourinho'nun oyuncunun kararını olumlu yönde etkilemek için tüm imkanları kullanacağı gelen bilgiler arasında yer alıyor.